مکسی مکسی او بابا آ مکسی مکسی او بابا شکر یدین پای بابا امین میسیین. Ağzını aç, ha ha ha. Aslı, Aslı. Evet anne. Şeker mi yedin? Hayır anne. Emin misin? Evet anne. Ağzını aç, ha ha. Evet anne, şeker mi yedin? Hayır anne. Yer mi yedin? Hayır baba... Emin misin? Evet baba... Ağzını aç... Ha ha ha... Ah. ah, ah. <gülüyor> <gülüyor> <gülüyor>